Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, brokoli graten yapacağız. Şöyle gösterelim bitmiş hali. Çok güzel ve lezzetli bir yemek oluyor. Şöyle tabakta da gösterelim. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Bir tencereye bir litre su koyup bir kaşık tuz attıktan sonra yıkayıp temizlediğimiz ince ince ayırdığımız bu çiçek çiçek ayırdığımız brokolileri kaynayan suya atıyoruz arkadaşlar. Burada kaynadıktan sonra üç dakika kaynatıp bunları ben cam bir tepsiye aldım. Çünkü fırında onunla pişireceğim. üç dakika fokurdadıktan sonra, kaynadıktan sonra alıyorum. Ezilmesin arkadaşlar, çok pişerse ezilir. Fırında da pişecek çünkü. Evet, aldım bunları. Şimdi bu suya, aynı suya halka halka kestiğimiz patatesleri de atacağız. Böyle malzeme miktarlarını e, açıklama bölümünde veriyorum arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Patatesleri de aynı suya atıyorum. Patatesleri de aynen üç veya dört dakika böyle haşlamaya bırakıyorum. O da öyle yani e, pişmeyecek. Çiğ olarak alacağım. Sadece birazcık haşlanacak. Aldım onları da arkadaşlar. Üzerine ekledim. Şimdi brokoli ve patatesleri eşit şekilde her tarafa güzel bir şekilde dağıttım. Üzerine birazcık bastırıyorum. Eşit olsun her taraf diye. Evet, bu şekilde. Görünüşü de çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir tavada tavuk göğsünden kuşbaşı koydum tavaya. Biraz yağıyla. Sonra üzerine kekik ektim. Sarımsak attım arkadaşlar. Bu şekilde kavuruyorum. Güzelce. Böyle hafif kavrulana kadar pişireceğim bunları. Güzelce pişireceğim. Sonra brokoli ve patatesin üzerine ince ince kıydığım soğan ve dereotunu karıştırıp üzerine serpiştireceğim arkadaşlar bu şekilde. Bu da ayrı bir lezzet verecek. Dereotu ve yeşil soğan bu şekilde serpiştirdim. Şimdi tavuklara bakıyorum son kez. Tuzunu da attım tavukların. Hafif kızarıncaya kadar. Sonra alıyorum. Bunları da brokoli ve patateslerin üzerine eşit bir şekilde Eşit bir şekilde e, ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle güzelce eşit bir şekilde yaydım. Şimdi başamel sosuna geçeceğiz arkadaşlar. Bir tavaya iki dolu kaşık tereyağı koyuyorum. Sonra üç kaşık, üç buçuk kaşık. Ama normal yemek kaşığından biraz küçük benim kaşığım. Tatlı kaşığıyla dolu dolu üç buçuk kaşık. Güzelce kavuruyorum. Unun kokusu gidene kadar güzelce şöyle kavurdum arkadaşlar. iki üç dakika kavuruyorum. Sonra bir buçuk bardak süt ilave ediyorum. Karıştırıyorum yine. Devamlı karıştıralım arkadaşlar. Soğuk süt ilave ediyorum. Evet. İçerisine iki tane kesme şeker, bir tat, bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Şöyle karıştırıyorum, iyice pişiyor. iki üç dakikada bu şekli alıyor. Sonra birazcık karabiber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum tekrar. Çok lezzetli oluyor. Biraz koyu oldu. Biraz da yarım bardak da su ekledim arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştıralım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bunu e, yemeğimizin üzerine güzelce gezdiriyoruz arkadaşlar. Güzelce eşit şekilde dağıtıyoruz ve düzeltiyoruz. En sonunda haşladığımız e, patatesi ve brokoliyi haşladık. O sudan iki kepçe alıp, isterseniz üç kepçe de alabilirsiniz. iki kepçe alıp üzerine gezdiriyorum ve fırına veriyorum arkadaşlar. Ayrıca fırına vermeden önce, pardon, öncelikle ne yapıyorum? Kaşar rendeledim. Onu ekliyorum güzelce. Evet, ekledim. Şimdi brokoli ve patatesi haşladığım sudan alıp üzerine iki kepçe koyuyorum. Şöyle dağıtıyorum. Sonra fırına veriyorum. Böyle. Evet, pişti arkadaşlar. Böyle kızardı üzeri. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Şöyle servis yapıyoruz. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Yani brokoli sevmeyenler bile bayılacak buna. Şöyle ki arkadaşlar, seyrettiğiniz için, için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, teşekkürler.